Sessiz bir servet transferi yaşandı. Tabii ki zengin daha zengin oldu. Yüksek faizin sanayi, üretim ve iş dünyasına etkilerini bir kenara bırakırsak sıkı para politikaları servet dağılımını da negatif etkiledi. Parasını faize yatıran kişilerin artışına baktığımızda 50 bin lira altındaki hesapların artış oranı %13 iken 1 milyon lira üzerindeki artış %100'ün dahi üzerinde oldu. Gördüğünüz gibi mevduat tutarlarında da benzer bir tablo bulunuyor. Tüm bu veriler mevduat faizlerinin yüksek oluşunun kime yaradığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Öte yandan küçük mevduat sahiplerinin payı gerilerken yine 1 milyon üzerinde net bir artış gözlemleniyor. Bir çarpıcı veri daha söyleyeyim. Türkiye'de kişi başına servet %35'ten fazla arttı geçtiğimiz yıl. Bu doğru bir bilgi ama reel olarak baktığımızda kişi başına düşen servetin %14,6 azaldığı görülüyor. Yani son dönemde yaşanan büyüme toplumun kesimlerine eşit şekilde dağılmıyor. Zenginler servetine servet katarken alt gelir grubu yerinde sayıyor. Hatta enflasyondan da ötürü reel olarak geri gidiyor. Peki çözüm nedir? Elbette üretim odaklı bir program. Çünkü sıkı para politikası piyasadaki talebi kısabilir, enflasyonu da düşürebilir. Ancak en güçlü ve tek aracınız faiz olduğunda ve yerini üretimle doldurmadığında yine aynı şeyleri yaşamak kaçınılmaz görünüyor. Bugün sizlere aktardığım bilgiler ve daha fazlası dergimizde çok daha detaylı incelendi. Açıklamaya bıraktığım adresten ulaşabilirsiniz.